Görev süresi boyunca makamdan yönetimi benimsemeyen, daima halkla iç içe, halkla birlikte yönetim anlayışını sergileyen, bugüne kadar her mahalleye en az 5-6 defa ziyaretlerde bulunan Antakya Belediye Başkanı İsmail Kimyeci ve ekibi hazırlanan programla 95 mahalleye ziyaret gerçekleştirerek vatandaşlarla bir kez daha bir araya geliyor. Pazartesiden cumartesiye haftanın 6 günü sabah 09'dan akşam 19'a günde 9-10 mahalle olmak üzere Antakya'da bulunan 95 mahalleye yapılan ziyaretlere Antakya Belediye Başkanı İsmail Kimyeci ile birlikte belediye meclis üyeleri, başkan yardımcıları ve icracı daire müdürleri de eşlik ediyor. Başkan Kimyeci, Bitiren Mahallesi'ni ziyaretinde hemşehrileriyle fikir alışverişinde bulundu.
Başkanımız köyümüze bizi ziyaret etmeye gelmiş. Allah razı olsun. Kendisinden, bütün ekibine çok teşekkür ediyorum. Köyümüzün temizliği, her türlü bakım, her türlü hizmetlerini son derece köy halkı olarak memnunuz. Allah razı olsun. Göründüğü gibi köyün her tarafı pırıl pırıl. Allah emsalını da çok eylesin diyoruz. Duacıyız.
Antakya Belediyesi olarak bugüne kadar Antakya'mızda Bitiren Mahallesi başta olmak üzere 95 mahallemize hizmet etmeye gayret ediyoruz. Sizler adına bugüne kadar başta muhtarımız Hayrettin abi, Hayrettin Bey ve azalarımız her zaman sizlerin arzu ve isteklerini bize ilettiler. Biz de gücümüzün yettiğince en hızlı, en acil bir şekilde onları yerine getirmeye gayret ettik. Bundan sonraki süreçte de köyümüze, mahallemize hizmetlerimiz gelmeye devam edecek. Yeni iş makineleri satın aldık, yeni personellerle birçok faaliyeti artık daha hızlı ve güçlü bir şekilde yapabiliyoruz. Bitiren mahallemizin ihtiyaç duyduğu altyapı konusunda, yol konusunda, park, bahçe konusunda lazım gelen bütün hizmetlerimizi ulaştıracağız buralara da. Temizlik konusu bizim işimiz zaten, birinci vazifemiz. Şehir merkezi nasıl pırıl pırıl ise Bitiren mahallemizin de tertemiz pırıl pırıl olmasını önemsiyoruz. Yeni çöp kutuları, konteynerler getirdik. Düzenli bir şekilde çöpleri topluyoruz. Aynı zamanda süpürgeyle de gene süpürüm işleri yapıp pırıl pırıl bir hale getiriyoruz. Lazım gelen mahallemizle ilgili bütün müşterek ihtiyaçları en hızlı şekilde ekibimizle yapmaya devam edeceğiz.
Bitiren mahallemizin hemen merkezindeki bu park yerini ekiplerimiz çok hızlı bir şekilde tertemiz pırıl pırıl yapacağız. Aynı zamanda büyüklerimiz için, gençlerimiz için spor aletlerini burada yerleştireceğiz. Mevsimlik çiçek yerine bitkilendirmelerle, değişik farklı bitkilerle burada bir göz şöleni, gözlere bir düğün inşallah yapacağız. Çok güzel bir park bahçe düzenlemesi yaparak Bitiren mahallemizin hizmetine sunmuş olacağız.
İnşallah, inşallah başkanım.
Burada gelen herkesin böyle gıptayla bakacağı örnek bir park bahçe haline getireceğiz.
İnşallah, inşallah.
Şimdiden bitirenimize hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun başkanım.